Merhaba sevgili yarışseverler. iki Şubat Çarşamba Antalya yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Pek ağzımız alışık değil Antalya yarışlarına ama malumunuz iki hafta geçti. Bugün üçüncü haftanın ilk yarışı gerçekleşecek Antalya'da. Ben de elimden geldiğince bir yardımcı olmak istedim. İnşallah şanslı olan isimlerin Antalya'nın ilk günündeki gibi e, güzel şekilde koşulur. Gidişatlar doğru yerde, doğru zamanda gerçekleşir. Siz değerli izleyiciler de kazanan olursunuz diye umut edelim. Elimden geldiğince detaylandırayım. Sizler de inandığınız kurgularla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Mustafa Sağlam İzmir Bornova'dan selamlarını iletmiş. Teşekkür edelim Mustafa Bey'e. Bugün Antalya'da sekiz koşulu bir program var. Akşam da İstanbul'da yarışlar gerçekleşecek. Dün Adana'da ve Kocaeli'de yarış heyecanı verdi ki üç programda da e, keyif aldık diyebiliriz. Belki altılı ganyan meblağ olarak çok büyük paralar vermedi ama e, çok küçük paralarla, on liralarla, dört yüz liraları, üç yüz liraları yakalayıp bir de üstüne altı ayak izlediğinizde bazen keyif alıyorsunuz. Yoksa ben e, her zaman grubumda da söylerim. Önemli olan altılı ganyanı cazipleştirmek, cazipken bulmak. Bunun için uğraşıyoruz. Zaman zaman küçük paraları kaybedebiliyoruz ama böyle küçük oynayan abilerimiz de böyle tatlı paraları kazanıp haftaya böyle neşeli bakınca da ayrı oluyor. Bir de şimdi Şubat ayının ilk günüydü. Dostlarımızın kazanarak girmesi de ayrı bizleri mutlu etti. Onların mutluluğuyla biz de her zaman önümüze umutla bakmaya devam ediyoruz. Sağ olsunlar her daim benimle olan hem YouTube izleyicileri hem WhatsApp grubundaki değerli ailelerimin parçaları biz de bu heyecanı yaşıyorlar. Ben de elimden geldiğince her zaman olduğu gibi bugün de Antalya'da yardımcı olacağım. Antalya'ya götüreceğim sizleri. İnşallah inandığımız gidişatlar gerçekleşir. Kazanan bizim isimler olur. Kenan Arslan, Şakir Üzüm, Muammer Tuncay, Sadi Çetinkaya, Kadir Saka. Hepsi sağ olsun, var olsun. Herkese iyi akşamlar dilemiş. Hayırlı geceler dilemişler. Güzel insan yazanlar var. Hepsi sağ olsun, var olsun. Muammer Bey de e, selamun aleyküm demiş. Ona da aleyküm selam diyelim. Elimden geldiğince Antalya'daki sekiz koşulu programda yedili koşuyu yedili pleseden başlayarak yorumlayacağım. Bugün Kocaeli yarışlarını önermiştim sizlere. Senna kırbacı sağa alamadığı için kaybetti sevgili dostlar. Bu tabii benim şahsi görüşümdür. İkinci koşuda iki numaralı Sonoğul tam istediğim yarışı koştu. Burak Akçay kardeşimle kazandı. Burak'ın da yüzü gülüyordu akşam üzeri. Üçüncü ayakta kazanan isim Baktığımızda yarışın favorilerinden biri oldu. Vallahi yine atları unutuyorum sevgili dostlar. Bu ara çok unutuyorum herhalde. E, balık yemeyince B on iki eksildi. Şöyle önümü açayım da bazen kafa gidiyor. E, Tekinci kazandı. O da tam istediğim yarışı koştu. Hatta yanımda e, bizim King of the Fire'ın sahibi var, Halit kardeşim. Halit'le de konuşurken e, çifte oynamıştım ben iki bir son oğul Tekinci. E, güzel de para verdi. sekiz seksen beşte oran. Ben bastığımda on liraydı. Altılı Ganyan'dan çok daha para kazandık, öyle söyleyelim. Yani orada Halit'e de dedim tam bin dört yüz lirayı geçilirken tam istediğim yerde Halit dedim. Muhtemelen dedim bu çocuk doğru yerde kalırsa kazanır dedim. Çocuk da doğru yerde kaldı. E, Şehvat Gökçe ile kazanma başarısı gösterdi. Ona da moral oldu. Köçek Fadi'ye rağmen iyi bir koşu koştu ki Fadik her sene böyle kış aylarında bir tane ters yarış koşuyordu. E, geçebilirdi Köçek'i ama Kaysbert'in adı e, onu engelledi. Koçum starttan çıkınca e, kazanma başarısı gösterdi. Son koşuda da kazanan isim dört numaralı Kuampo oldu ki Mürsel Kayış'ın ısrarla söylüyorum, eğer e, gerçekten atınıza iyi binmesini istiyorsanız atınız bekleme atı olsun. Çünkü bekleme atlarına her daim daha iyi biniyor. E, çünkü kaçak at dediğimiz, tabir ettiğimiz yarışlarda e, biraz ben kendisini eksik görüyorum ama gayet e, formda kardeşimiz. Bir de sakatlık geçirdi ama çok şükür iyi, on iki lira ganyanla kazandı. Herhalde altılı ganyanda dört yüz lira gibi bir ikramiye verdi. İlk altılı ganyanda en önemli olay Snowbird'ün en yakın rakiplerinden biri üç numaralı Son of Honor'dı ki yarışı doğru anlattık diye düşünüyorum. O da starttan çıktığı gibi Kadir Tokaçoğlu ile kazanma başarısı gösterdi. Zaten son oğul Tekinci, Master of Puppets ön plan atlarıyla birçok dostum Ahmet Çelik'le Commitment'la kazanmış olsalar da ben Senna bekliyordum. Ama o kötü yerlerde kalmasa da koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Önümüze bakacağız. Kazanan aile üyelerimi tebrik ediyorum. Yine YouTube'dan da kazanıp mesaj atan dostlar var. Onları da yürekten kutluyorum. Zaten altıda üçü yaptığımız zaman sevgili dostlar birçok insanın kazandığını görmek çok şükür bana nasip oluyor. İnşallah bugün Antalya'da da altıda üçü ilk atlarla yaparız. Ben de kendimi başarılı sayarım. Grubumda da söylerim, altıda ikiyi yapınca bulmamız lazım derim. altıda bir eh işte. E zaten altıda sıfırda konuşacak bir şey yok. Ara ara denk geliyor. E altıda beş, altıda altı yapıyorsak da zaten olayı perfectliyoruz. Elimden geldiğince bugün Antalya yarışlarını da detaylandırayım. Önümüze bakalım. Şöyle tekrar bir yorumlara bakayım. Dostlarımızın yorumlarını eksik etmeyelim. Sonrasında yavaş yavaş yedili plaseyle başlayalım konuşmaya. Akşamın bu vaktinde yirmi üç yirmi ikiyi gösteriyor saatler. Sağ olsun yine birçok dostum gelmiş, destek oluyorlar bizlere. Alper yazmış, selam kardeşim demiş. Fatih Batmaz yazmış. Kamil Akbaş yazmış, teşekkürler. O da YouTube izleyicilerinden kazanan. Kenan Arslan Tekinci demiş. Ee, Antalya kumu İzmir kumundan daha mı ağır demiş. Daha hafif olabilir. Yarı sentetikte koşuluyor.
Görkem biraz iyi yerlerde yer alsaydı Ahmet Çelik'i yerdi demiş. İlk ayaktan bahsetmiş. Doğru söylemiş. Salim Birol Aslanoğlu hayırlı akşamlar demiş. Ümit abi yazmış. Ümit abi bugün bütün altınları buldu. Keyfi yerindeydi. Bir şey yazmıştı. Ayşeli, Çatpat Ayşe, ne yazdığını da şimdi aklıma gelmedi. Cafer Kaya iyi akşamlar. Ümit Altınöz üç tane altılıdan bahsetmiş. E, Karşıyaka'dan selamlar. E, Niyazi Çalıcı. Kerem Danış iyi geceler Hasan kardeş. Söylediğin ganyan olsun demiş. Bülent Atmaca da selam abim. Karantinada son günüm demiş. E, ona da geçmiş olsun. Herhalde o da koronası pozitif çıkmıştı. Evdeydi en son konuştuğumuzda. Ona da selam olsun. Evet, yorumlara şöyle baktık, hemen geçelim ikinci koşuyu. Ara ara yine sizler yazdıkça yorumları okuyacağım. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup heyecana bizimle ortak olmak isterseniz yarışlar öncesi paylaştığım gidişatları, yarış anlatımlarını doğru yerde doğru zamanda yürüyecek isimleri öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz sevgili dostlar. Mehmet Mete yazmış, ona da selam olsun diyerek geçiyorum yedili plasenin ilk ayağını Antalya yarışlarında. Elimden geldiğince yorumlayayım, bakalım kimler karşımıza çıkacak. İkinci koşu üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi, start aldığı son yarışında yerini alamayan, e, özellikle altı yüz ile dört yüz arasında bir türlü kurtulamayınca rakibini artık kaybeden, çünkü rakibi o gün bir anda yürüdü. Antalya'nın ilk açılış koşusunu kazandı. sekiz numaralı Sultan Gelin bugün Mehmet Kaya ile start alacak bir kez daha. Her ne kadar mesafe uzun olsa da Torok'un temsilcisi bugün uygun rakipler yanında kazanmaya yakındır. Kağıt üzerindeki rakibi de dört numaralı Merdo, ona en yaklaşacak isim gibi görünmektedir. Bakalım geçebilecek mi yoksa kazanan Sultan Gelin mi olacak? Ee, kazanırsa zaten Merdo, herkes akşama kadar Merdo şarkısını söyleyebilir sevgili dostlar. Ümit Altınöz, Ganyan bayisinde arkadaşlar arasında altılı bulunca sevinç narası çat Ayşe teyze diyor. Evet, Ümit abiyi tebrik edelim. Bugün üç tane altılı ganyan ki gündüz grubumuzda Adana'da da e, inandığımız isimler, ön plandaki isimlerin birçoğu kazanınca orada da dostlarımız kazanma başarısı gösterdiler. Ee, bazen küçük paralarla, yani küçük paralardan kastım da sevgili dostlar on on iki liralar, yirmi liralara kadar e, malum küçük bütçeler oluyor. Onlarla bir beş yüz lira aldığınızda dair işin keyfi ortaya çıkıyor aslında. E, o biz iki, on liraya on bin lira da aldığımızı biliriz çok şükür. Yeter ki inandığımız atlar doğru koşsunlar. Onun dışında sıkıntı yok.
E, Mekansız Kral Özgür abim yazmış. Esselamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. E, kardeşim hayırlı geceler olsun inşallah demiş. Özgür abiye selam olsun. Ablama da selam olsun diyelim. Üçüncü koşu on altı handikap dişilere ait mücadeleyle altılı ganyan heyecanı başlayacak Antalya yarışlarında. Start aldığı son yarışında kendini bulan Dilbağ'ıyla daha iyi koşan, hatta bugün de mesafenin uzamasının yanı sıra o Antalya'nın uzun düzlüğünde abisileri, kardeşleri gibi kuvvetli gelecek olan üç numaralı Son Başak. Bugün Mahmut Turan'a çok iş düşüyor sevgili dostlar. Merak ediyorum kaç yarış alacak. Çünkü almazsa bizi perişan edecek gibi görünüyor. İnşallah üç numaralı Son Başak birinciliğin güçlü adayı olur diye düşünüyorum. Uzun Antalya düzlüğünde uzun sprintiyle birinciliğe yakın olacak atlardan olacaktır. üç numaralı Son Başak sevgili dostlar. Geldik günün dördüncü koşusu üç şart mücadele aprantilere mahsus. Yamak iki aprantiler start alacak. Start aldığı son yarışlarında gayet iyi koşan, Antalya'yı benimseyen, hatta son yarışında ben tamamen buranın galobunu yaptığını düşündüğüm, bugün ekürüsünü de ön tarafta gidecek isimlere yollayacak olan Muharrem Ok'la bu yarışa start alacak bir numaralı Gülallar sevgili dostlar. Muharrem Ok yetenekli bir apranti. İzmir'de zaman zaman güzel yarışlar kazanıyor. Bugün de ön tarafa gidecek atlar, ön tarafta gidecek ismi kovalarsa bugün bir numaralı Gülallar sonlarda etkili gelerek Yamak iki mücadeleyi kazanıp Beşli Ganyan'ın ilk ayağında da bir numarasıyla fotonun önünden geçmiş olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, geçtik hemen günün beşinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında bence anlık bir problem yaşayan, o gün için kendi halinde koşuyu dördüncü tamamlayan ki o gün de iyi koşmasını bekliyordum. Rakibi Osiris kazanmıştı. altı numaralı Nertus. Yani çok baktım hangi at Nertus'u geçebilir diye. E, ya hepsi geçer sevgili dostlar ya da Nertus e, atı alan Üsküdar'ı geçer yapar. Çok merak ediyorum bu yarışı ki e, anne attığın kısrak babasının Mountain Cat olduğunu düşünürsek e, altı numaralı Nertus Mahmut Turan'la bugün birinciliğin güçlü adayı olacaktır diye düşünüyorum. Bir dostumuz Naif'i sormuş. Onur Öztürk'le start alacak. beş gün arayla koşuyor. E, mutlaka tabela içinde yerini alacaktır. Tabii ki Nertus yine bir sıkıntı yaşarsa Naif de ses çıkaracak atlardan biri olacaktır diye düşünüyorum. Dostumuzun sorusunu da cevaplamış olduk. Geçtik hemen günün altıncı koşusuna sevgili dostlar. altıncı koşuya geldiğimizde ise dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ön tarafa gidecek atların çokluğuyla start aldığı son uzun mesafeli yarışını ölçü almadığım, bugün tam istediği mesafede tam da istediği jokey Mahmut Turan'la start alacak olan uzun yarışını ölçü almadığım değişik kısrak beş numaralı Magic Rock bugün bizlere üç yüz metre yarış izletip sonlarda sesini duyurup birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın.
Mustafa Sağlam altıncı koşu üç numarayı yorumla, yorumlayabilir misin demiş. üç numaralı Persian Ross Onur Öztürk'le start alacak. E, kilo düştü. Şanslı olabilecek isimlerden biridir. Gerçi iletisini de geri çekti ama en azından cevaplamış olduk sevgili dostlar. Ve geldik yedinci koşu, üç yaşlı İngilizlerin on dört handikap mücadelesinde start aldığı son yarışında yani bence iyi bir atı geçen, o gün jokey hatasından dolayı belki de o gün rakibi kaybetti ama iki numaralı My Way to Way Dilba taktığı yarış sonrası gayet iyi koştu. Bugün Mahmut Turan'la start alacak olan anne attı Elektra'ya giden, ki Elektra da çok sevdiğim bir kısraktı. iki numaralı My Way to Way Mahmut Turan'la bana göre sonlarda mutlaka sesini duyuracaktır. Uzayan mesafenin de lehine olduğunu düşündüğüm iki numaralı My, Te-, My Way to Way birinciliğin güçlü adayıdır. Günün beşinci ayağında Antalya yarışlarında sevgili dostlar. Yani bugün bu altılıyı on liraya oynayabilirsiniz, öyle söyleyeyim sevgili dostlar. Hep ön plana çıkan isimler var. Bir iki tane ayakta cazip isim ararsınız. Gözünüze bir at çarpar. Bir marketin önünde durursunuz. Bakarsınız marketin adı buradaki atlardan biri. A G F'de çok geri plandadır. Hemen yazın. Veya bir eczaneye girersiniz. Eczanenin adı, örnek veriyorum, e, buradaki atlardan biridir. E, mutlaka yer verebilirsiniz. Yani kuponlarınızı e, dikkatli doldurun. Her zaman söylüyorum sevgili dostlar. sekizinci koşu on dört handikap mücadele, dört ve yukarı yaşlı İngilizler start alacak. Son koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. üç Persian Rose'u yorumladık. Ahmet Gider beğenimizi yaptık. Şimdi de selamımızı verelim demiş. Hasan kardeşime teşekkür edelim Ahmet Bey'e. Murat Edinç de iyi akşamlar üstad. Geç kaldık, İzmir'den selamlar. Daha yeni başladık. Buradayız. Son koşuyu da yorumlayıp videoyu kapatacağız. Sonrasında tekrarını yine her zaman olduğu gibi Yarış Günleri ailesinin, YouTube'daki ailesinin değerli dostları izleyecekler. Sonrasında kuponlarını oluşturacaklar. İstanbul yarışlarında, diğer hipodromlarda, Doğu illeri hariç tüm oyunları görmek isterseniz de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Yarış öncesi gidişatların anlatımları, yarış anlatımları, hepsine e, sizler de bir kulak vermek isterseniz ailemizin parçası olabilirsiniz. Salim Birol Aslan demiş, e, Wonder Girl'ü yorum yapabilir misin demiş. Mehmet Kaya kendi atına bindi, iyi koşacaktır. Ralala'yı sormuş. Ralala da son yarışında beni yanılttı. Bakalım bugün neler yapacak. Halil Yılmaz herkese bol şans demiş. Bugün protesto edilen yarış e, adil mi bu karar demiş. E, herhalde Kocaeli yarışını soruyorsanız pek bir şey yoktu zaten, değişmezdi. İsa Kaplan da beyler emek ve fikir hırsızlığına alet olmayalım. Allah katında bile eli yoktur, kul hakkına girer. Medeni insanlara yakışmayan onursuz bir davranış biçimidir demiş. Selam olsun İsa Bey'e de. E, geçelim son koşuyu da yorumlayalım. Bugüne noktayı koyalım sevgili dostlar. Zaten e, sonrasında e, artık yayının tekrarını kaçıranlar izleyebilirler.
Selamlar Hasan kardeşim, Umut Bey, Umut Akıncı Ava'da. O da ona da selam olsun, hayırlı akşamlar demiş. Umut Akıncı'ya da selamlarımızı ilettik ve geçtik son koşu. Start aldığı son yarışlarında hep ağır başlayınca istediği yarışı koşamayan, bugün uygun kilosunun avantajının yanı sıra Antalya pistine ilk kez gelen on iki numaralı Koca Yiğit. Bugün kapalı gözlüğü çıkardılar. Bence yiğitliğini kullanıp çabukluğuyla e, fotoya uzanabilecek atlardan biri olacaktır ki Eprom'un yavruları kış sezonunu daha iyi koştuğu ortada. Ben de Daniel Kaya ile start alacak olan e, on iki numaralı Koca Yiğit son koşuda mutlaka e, kuvvetini uygun kilosuyla göstermeye yakındır sevgili dostlar. Halil Yılmaz bugün verdiğin Kocaeli sayende buldum demiş. Tebrikler ederiz. E, Murat Edinç beğeni candır, lütfen beğeniye beyler. Mustafa Kılınç hayırlı akşamlar selamlar demiş. Herkese teşekkür ediyorum. Yayında altmış yetmiş kişi oldu. Beğeni yirmi altı tane. Beğeni butonlarına hızlıca basmanızı rica ediyorum sevgili dostlar. Antalya yarışlarını da detaylandırdım. E, inşallah şanslı olduğumuz e, bir gün bizlerle olur. E, yarın kaçta geliyorsunuz Hasan kardeşim demiş. Allah nasip ederse yarın e, akşam üzeri orada olacağız Özgür abi. E, bakalım e, yarın İstanbul'da nasip olursa orada olacağız. Yarışları yerinde izleyeceğiz. Şans bizimle olsun. Önce Antalya sonra İstanbul yarışlarında bakalım kimler karşımıza çıkacak. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Bir dostum da Presmen'i sormuş. İyi bir at sonlarda etkili gelecektir. üç dört at yazdığınız yerde mutlaka şans vermeniz gerekir. Yayının tekrarını kaçıranlar izleyebilirler. Yayını kendim kapatacağım. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Yarış günleri V I P ailesinin içinde olmayı da at yarışlarından keyif almak istiyorsanız unutmayın. Hoşça kalın.